Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir albüm yapıyoruz. İsmi Kaderle Savaşım. Şu an onun bir parçasından e, kısa bir canlı performans yapacağım. Keyifli dinlemeler. Umarım beğenirsiniz. Sayfamıza biraz destek verirseniz e, seviniriz. Biz mi farklılaştık hayat, bütünlenmiş yalanlar. Bir damla suyla boğulurum lan, inan bıktım hayattan. Söylemezler kim için ne için bunca satırlar. Durma kadın, inkar et geride onca hatıralar. Hesap sorarsa bir gün doğru söyle utanma. Yıkıldı dünyası bir tek bir sol yanında. Ben vardım da onlara hasret oldum solunda. Şimdi çaresiz kaldım kuytu dar bir sokakta. İsyan etmek istemedim, her gün aynı sahneler. Bir başkasıyla aşkı düşlemedim. Gönül küsüp ağlamıştı her sefer. Bu yüzden küstü sana çiçekler. Soldurdun aşk çiçeklerinden, yaptım desteği. Geçmişimden hatıram var. Süsler beste mi, önemsiz mi hislerim? Kime yakınlaştı hislerim? Unuttun mu kollarımda verdiğin o sözleri? Bugün birkaç sorun var lan. Zorlar beynimi ve her an her saniye yanar canım benim, neden mi? Nedensiz gidişlerin sebep şimdi böyle şairim. Boş olan bir sayfa, kalem, kağıt, duman, bir de ben. Kıpkızarık gözlerim, utan senin eserlerin. Uzaklaşmak istedim, odamda karanlıktayım. Uykusuz bir benmişim ve öyle dedi dostlarım. Sen çok iyisin merak etmiyorum, rahattır uykularım. Çok sinirlendim be affet. Yıktım duvarları, yıkılsın hayallerim, darmadağın olsun her bir şey. Benimki duygusuzdan bir sevgi beklemek, gün batarken özlemek de zor. Çünkü karanlık çöker her bir taraftan. Mutluluktan vaatler zaman zaman dalarsın ve yok olmuştu hayaller. Eski günler gelir aklına, sebepsiz gidenler. Çürütme ömrü dostum, sahte yalan sevgiler. Karanlıkta kimsen olmaz ölüme kalan gelenler. İyi günler arkadaşlar herkese.